Fed up, fed up, fed up, fed up, fed up, fed up, fed up.
Ne bileyim, bir kişi kaldı. Bombanın başında yatabilirsiniz.
Bence de <laughs> yani bu şey gibi
Ya ben öyle yapıyordum genelde.
Ne oldu benim mouse amına koyayım.
Oğlum sen espor oyuncu musun? Al.
öldü anlıyor.
Sağa sola sıkarsa adam sıkar.
Ne oldu?
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Sıktı gördü.
Hile bu.
Tamam ben sıkar dedim, öldürür demedim ki.
Kadir abinin gatar. Gatar.
Ben bir de bakıyorum ya.
Aa, adama biri iki vurmuş.
Ya. Abi o S S'i bana atarsan bir vurup sana vereceğim. Bir vurup sana vereceğim. Tamam. Ama mid bakarsa ha.
Ben tabanca devam ya.
Beni ilgilendirmez. Bir tane sıkma hakkım var.
Şey, ananı sikim ne oluyor? Short'tan mı bu amına?
O,
Al abim. Abim al abi al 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 vur amına koyayım. Short girdi amına koyayım. Short mu girdi?
Yok uzaktan sıktı.
Yok.
Yo short'tan vurdu.
Short yok.
Öldü.
Short is dead.
burada gel.
Bir,
Ananı vurayım niye vuramadım? Allah Allah. Tek atmıyor mu Deagle'ı?
bir on
Deagle'ı Deagle tek atmıyor mu Ace amına koyayım?
Ya
Bocalarsa evet.
Sal oğlum bir tanesini.
Oğlum ben kime vurdum lan o zaman?
M dört alacaktım, çaldı direkt önümden.
Al al. Ha onu mu aldın?
Bana
Al ya.
Boş ver, al sen.
bana M dört lazım da M dört takamıyorum ya.
Kim çaldı lan onu?
Ben. Kim istiyor M dördü?
Ah, ha, atmamış.
Gel gel Kaan gel.
Ya sikerim gitmiyorum ya.
Kaan gel. Oğlum G aslan deli. Yolla. Yolla kaderim yolla. Yolla.
Ananı sikim bizim adam hile.
Öyle mi?
Bir dakika. Nasıl vurdu onu oğlum? Ananı. Mid mid. İki mid mid iki mid. Two mid two mid.
Aha şey yapamadım. Nerede direkt üstte ya.
Bizim adam hile, bizim adam hile, bizim de adam hile. Report report report.
Öyle işte bu.
Hile hile hile. Reportlayın bizim adamı.
Bu sefer hileler de bizimle.
Nice, nice bro.
Niye reportta mı?
Reportladım seni. Amına kodumun evladı. Senin var ya ananı bacını sikerim amına kodum. Hile adam hile.
Ya bu hep hep karşımıza mı gelecek? Biraz bize gelsin.
Hile. Gördüm öyle bir duvardan falan kilitleniyor.
Oğlum biraz
Piçe bak.
Ne güzel info versin.
Duruşan var mı?
Ananı s- <laughs> Ölüyorum ama.
Geri geç, geri çekil, geri çekil, göster.
Aha yarraydık. Onlarda da hile var.
Ya bomba atacağım diye öldüm ya.
Kaç. Nasıl öldün hile?
Hile dedin adam iki gün yaşamıyor.
Oğlum adam hile amına koyayım hile. Ben gördüm hile yaptı ben.
Abi onu değil öbürküsünü vur bence ilk. Abi o S M G'li zaten niye onu vuruyorsun?
Bomba bende.
Eşya tarafı ona dönelim de dönmedi.
Nasıl yapıyor?
Ya da olur.
Bak bu da hile, bu da
Öldü öldü.
A-
kilitleniyor.
Amına koyayım kitleniyor.
Abi ne yaptı biraz önce biliyor musunuz bu?
Porno.
Elinde A K olan adam öldür öldürmedi gitti. S M G olan öldürdü.
Evet.
Sana ne?
Olabilir. <laughs> Olabilir.
Ya- yakından uzağa gittim işte.
Zeus isteyen var mı?
Nasıl yakından uzak? İlk, ilk S M G vurdum. Nasıl yakından uzak?
İyi ama dikkat sıkı değil.
Bizim K W P aldım bakalım ne yapacak.
Çağan orada. Reloading. Biriniz mide dönsün. otuz bir mide dön. otuz bir hakikaten otuz birde. Çağan gördün mü? Tak tak.
Ne? Görmedim.
Çağan dedim.
Helal kardeşim helal.
Kaça.
Fenasın. Başa belasın.
Ya benim yine şeyim yükseldi.
Şeyim mi? Tansiyon.
Yo aynı.
Hayır hayır öyle değil.
Bak.
Yüzde şey pingin yanındaki de yükseldi. Ne ki acaba o? Adamlar burada.
Adam A W P ile koşarak gidiyor. Neco?
Ha.
Tekini aldım da.
Info.
Abi otu niye alıyorsun ya? Şey middeydi en son.
Oo, şeyleymiş lan.
Midde midde. Midde var.
Arka gidiyor büyük ihtimal. Uy, çok iyi.
Öyle. Hile oğlum adam hile adam hile. Zaten
Ama çok iyi. O çok iyi.
Nasıl vurdun?
hile izle bu adam hile. Hile botu izlesene abi.
<laughs> Ben yiyeceğim seni.
Ben nasıl ha? O bot mu?
Baba baba. Bak kapatmış hileyi. Baba baba.
Daha da orada var mı?
Nasıl kapatıyorlar?
Var var. Kap kapat. Ya abi o menü vardır ama. Kapatıyordur. İzle bak.
Ben nasıl hile yapıldığını da bilmiyorum. Nasıl olduğunu da bilmiyorum.
Parayla.
Ya.
Nasıl yapıldığını?
Beleş alıyorlar.
Yani nasıl nasıl alınıyor, nasıl şey yapılıyor.
Oğlum Ez Ezgi Robert paralı.
He. Emine sormak lazım.
Ee,
Değil mi?
Emin bütün ileri alıyor.
Nasıl entegre ediyor oyunu? Do- kurulum dosyasını mı?
Yapıyor, inject ediyor işte.
Şey yapıyorlar. Egg, exe mi atıyor? Panel şey açılıyor işte ya.
D L L atıyor, D L L.
Çalıştır açılıyor.
Onu, onu bağlıyorsun ona. Inject ediyorsun. Ya da direkt bir uygulama adam atıyor sana. Diyor bunu aç diyor. Açıyorsun amına koyayım. Diyorsun, e, load yap diyorsun. Load ediyor. Bir, bir böyle beş saniye bekliyorsun, bir bakmışsın. Insert'e basıyorsun, hile açılıyor.
Genelde exe'den aç, exe'den açıyorlar abi. Exe oluyor şey. Çalıştır filandan açıyorlar.
Ha. O, oyunun dosya kurulumunu yani dosya kısmına şeye atmıyor.
Abi dur ben bir hileyi
Yok yok, ellemiyorlar onu.
hileyi kapatmış yarrak seni.
Onu elleseler yüzde yüz ban yiyorlar zaten.
Hmm.
Mesela bu adam mal, bu ban yiyor. Belki. Belki ama.
O yüzden watch yapıyor ya abi. Watch kontrol ediyor.
Hı hı. Hı.
Yani gördün mü watch yani.
Param var.
Hayır.
Param var.
Anana.
Ben niye kimse vuramamışım ya?
Sende niye oto var lan abi?
Auto is my.
Sen oto, sen otoyu nereye koyuyorsun?
Cebime.
Cebine.
Ben bir şey diyecektim, dememeye karar verdim.
Wow.
Ben sikeyim.
Oo, tünelde. Abi herife şey yaptım. Malala makaka oldu.
Oğlum bizim hile ölmüş.
Ha.
Şurada adam var.
Yürüyebilsem vuracağım da.
Baksanıza ya.
Evet.
Aa, bomba bunda.
Ya yürüyemiyorum. A**ayım bu pik ya.
Sağ üst.
Abi C T base'de
Bizim bizim de.
Benim sağ üst Allah'a emanet.
yetmiş yedi vurmuşum be.
Wow. Wow.
Ente ente.
Ulan ben de ben de şey oynayacağım ya.
Oto.
Ha.
Sizde niye oto var oğlum?
<laughs>
Onu koyuyoruz lan. Sizde niye oto var oğlum?
<laughs>
Oto
Tamam.
Kar harçlı
kardeşliği. Dark.
Kar harç kardeşi.
Mid'de oto var.
Kardeşim niye öyle diyorsun?
Oğlum biz ikimiz de mantıklı adamlarız. Hangi silah oynayabiliyorsak onu koyarız.
Yani.
Mantığa bak amına.
Ben sana soramıyorum niye A K oynuyorsun diye.
A K genel bir silah ama.
Tamam, oto da genel bir silah.
Şöyle değil. Oto herkes oynamıyor.
Oynuyor.
Aa.
Oynuyor oynuyor, seni bilmiyorlar. Seni kandırmışlar.
Aynen.
Bak. Oto power motherfucker.
Adam size bile bakıyor diyor ananıza bacınıza yarın.
Ben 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 oynayamayacağım.
Allah Allah.
<laughs> Anlaşıldı diyor bak.
Neden? <laughs>
<laughs>
Aynı anda böyle bir <laughs> timing yok ya. Ben oynamayacağım anlaşıldı.
Anlaşıldı o komutanım. Kontravolta.
Bunlar bir de B tünel gelmez ha.
B tünelde iki kişi var.
Gelmezler buraya oğlum.
Abi?
Heh.
Niye bana baktı?
Mid'de
Hile açmış, hile açmış.
Sen botu izle bakayım.
Ya nasıl nasıl yemiyorlar ya?
Abi adam bana yap yapıyor amına koyayım.
Bomba bende.
Abi geldi. Kapı geldi. Benden anca geldi.
Bu mitte değil miydi? Nasıl görmedi bunu?
Bilmiyorum. Yo bu mitte değil.
hiç yemedim. Şeye kaldı ya. Balkona denk geldi. Adam kapıya girmişti.
Aa nasıl izledi gördün mü?
Şimdi otokarşıya geçti işte. O yüzden ben yatmaya gidiyorum P doksanımla beraber. B'de.
Abi.
Abi abi abini siker.
Kadir, Kadir, Kadir P doksan al bunu al.
Bir de sen al bunu al.
Biz anlaştık amına koyayım.
Abi sen de onu at bunu bunu al. Sen de onu at bunu al.
<laughs>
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 Obo. Ne diyorsun ya?
Mid'de iki kişi var.
Long'da bir kişi var.
Otom oynanır ya.
Ya işte.
<laughs> Gay.
Long'da bir kişi var Long'da.
<laughs>
<laughs>
Sen kullanıcı gay oldu.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> Adam kullanıcı gay oldu. Ben gidiyorum amına koyayım. Bir de bak.
Bunlar A girdi hemen size söyleyeyim.
E girmezse amına korum.
Ne oluyor benim ping'e? Baksana yürüyemiyorum.
Evet evet evet. Fark ettim, ışınlandım.
Kendi otam tarafından vuruldum.
Amına koyayım. Hareket edemiyorum. Abi yapma.
Ediyorsun, ben görüyorum seni. Helal lan.
İyi bari. İyi bari. Pingle vurduk ama.
Benim flash nereye gitti kral?
Ne, Neco'ya doğru.
Bana geldi ama. Kral senin falan bana geldi ama.
Ay o kız ne diyor?
Ben şuraya attım o.
Abi benim P L çok yükseldi ya. Hareket edemiyorum.
Benim de.
Oğlum sizin bu saat niye pinginiz çok artıyor acaba?
Lan ne bileyim, Türk Telekom'un da ağzı.
Arkadan porno izliyorlar.
<laughs> Vallahi şimdi kardeş var mı ya?
Burada biri var.
Var.
Nesi? Nesi? Nesi?
Kız var.
Ben de.
Ölme, ölme. Öldüm.
Üç kişiler. Üç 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 üç.
Ben de öldüm.
Üç üç üç. True.
Neresi?
Long.
Bir de true. Bak o da bilmiyor tırmanmayı.
<laughs> Yapıyorsun.
Ben de bilmiyorum.
Anam nasıl? Mermi.
Yeni öğrendim.
What the fuck? Mermi nerede? Beyler size bir dil atarım. O dille var ya.
Ya kahretsin ya. Neyse.
Olamaz.
Olmayan da üzmesen de. Ne istiyorsun lan otuz bir? Paran da var. Bir Martin Streise oldu.
Pinginin düşmesini istiyor.
Ha?
Pinginin düş düşmesini istiyordur o da.
Abi oyun başlamış. Niye kimse söylemiyor? Bir şeye bakıyordum ya.
Oyun başladı.
Çok iyi erken verdin infoyu. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
You're welcome.
Ananı sikeyim.
Of of of. Çıldıracağım.
Korktum.
Nerede?
B B.
Aa.
A'da var.
Long öldü.
Ona gidiyordum da yani bir...
Size bu kısmı izletmem lazım. Altımı ediyordum az kalsın. Long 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 long.
Abi. Gel Mesut Komiser olalım. Mesut Komiser böyle bir şey yapmadı ama olsun.
Ne lan? Yok.
Sen şimdi Mesut Komiser'e niye terörist dedin ki?
Ayıp oldu. Terörist mi? Sikerim. Atın flashları.
Oğlum.
Atabilsem atacağım.
Aa sağda varmış. Sağda var, sağda var. Şey düştü, aşağı düştü.
Kar.
Ölüyorum, ölüyor.
One car.
Geleceğim ben, geleceğim.
Ya benim bu pingle niye adam vuramıyorum ya?
Ben oradan geldim.
Dünyada.
Kapıda kim durdu?
Hı?
Ne kap?
Aynı taktik.
Tamam. Ben var ya
Ben bir internet
Ping'den değil, ben P L'den oynayamıyorum.
P, P L ne lan?
Ben de.
Ya böyle ping gibi ama hareket ettirmiyor, bir şey yapmıyor, takıntı oluyor, bir yarrak oluyor.
Paket bot. Mermi falan gitmiyor. Şey gibi düşün. Yapıyorsun ama gitmiyor şeye, makineye.
Ben bizimkini kör ettim.
Ve şey kimde?
Ya bu ne? Bu ne? Ananı s- Ah, çıldıracağım ya kanka.
Hah. Oğlum ne ara, ne ara kazandınız lan?
Oho, adamları biz kaç kere vurduk ya. Gobi gobi.
Arkada da ping verecek hiçbir şey yok biliyor musun?
Bende çok şey var.
Kapı oğlum niye pik verecek şeyler? İyi mi?
Ben de yok.
B mi?
Yok.
A mı?
Hmm. Rush B Sukka.
V P N açık.
Ya siktir git yeter artık ama ya.
İnşallah Nvidia arkada güncelleme etmiyordur. Yok, çok yavaş gidiyor benim şey mermiler.
Çık C S G O'dan, ben C S G O oynayamam kusura bakmayın ama.